Hayırlı akşamlar değerli dinleyenlerimiz. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam Yüzakı Dergisi'nin Ocak 2024 sayısından yazılar paylaşacağız sizinle. İlk olarak değerli dinleyenlerimiz Doktor Ahmet Hamdi Yıldırım imzalı Biz Fânîlere Ölüm Hakikatinin Telkini başlıklı yazıyı paylaşacağız. Ölüm mutlak hakikat, ölümlü bir dünyadayız. Adına bizim hayat dediğimiz ama hakikatte birçok yokluğu içinde barındırdığı için ölüm olan bir hayatı yaşıyoruz. Öldükten sonra dirileceğimize iman ediyoruz. Ahiret hayatına geçmenin ilk durağı ölümdür. Dolayısıyla ölüm hayatımız için bir fasıla, bir ara, çok önemli bir dönüm noktasıdır. İyi ölebilmek, güzel ölebilmek önemli. Eğer iyi ölebilmeyi başarabilirsek o zaman çok güzel bir ahiret hayatı bizi bekliyor demektir. Ama eğer iyi ölemezsek o zaman çok acıklı, şiddetli ve ızdıraplı bir hayat, ebedi bir şekilde karşımıza çıkacak demektir. Onun için peygamberler, büyük veliler, Allah dostları ancak Müslümanlar olarak can verin ayetinin sırrına imtisalen her daim ölümü hatırda tutmayı, ölümü Müslümanca karşılamayı ömür boyu sürecek bir vazife olarak tavsiye etmişler. Mesela Şah-ı Nakşibend Hazretlerinden naklediliyor. Son nefeste neyle meşgul olmak gerekiyorsa onunla meşgul olun. Ölüm çok zor bir dönemeç. Masum, günahsız peygamberler dahi canımı Müslüman olarak al diye dua ederler. Dolayısıyla ölümün güzel olması, ölümün Müslümanca gerçekleşebilmesi çok mühim. Bu meyanda Hazreti Peygamber aleyhisselam Efendimiz, ölülerinize la ilahe illallah telkin edin buyuruyor. Buradaki ölüleriniz ifadesi, ölmek üzere olanlarınız olarak anlaşılmıştır. Onun için bu sözü şöyle anlıyoruz. İhtizar hali dediğimiz, insanın ölümle karşı karşıya kaldığı son demlerinde ona sakin bir şekilde La ilahe illallah, La ilahe illallah deyiniz. Böylelikle vefat eden kişinin son sözünün, son kelimesinin kelime-i tevhid olmasına katkıda bulununuz. Ona telkin ediniz. Efendimiz aleyhisselamın bir başka hadisi şerifleri şöyle. Kimin son sözü La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur cümlesi olursa o kişi cennete girer.
Fakat bunu söyledikten sonra ona aykırı bir davranışın içerisinde olmamak gerekir. Zira bir başka hadisi şerifte şöyle: her kul öldüğü hal amel üzere diriltilir. Dolayısıyla hayattaki son sözün, son ifadenin, son cümlenin La ilahe illallah olabilmesi elbette ebedi saadetin kapısını açacak en büyük anahtardır. İşte ölüm anı yaklaşmış olan insanlarımızın, hastalarımızın, ölüm sızısı, ölüm acısı çekenlerin yanında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah cümlesini tekrar etmemiz nebevi bir tavsiyedir. Onlara bunları telkin etmek, onların bu cümleyi söylemesine vesile olabilir. Ancak hayatını İslam çizgisinin dışında tüketmiş olan birinin son demlerinde iman saadetine ermesi çok zordur. Evet, samimi, kararlı ve ne dediğinin farkında bir şekilde nasuh bir tövbe eder. Bir daha o yollara dönmeyeceğine kesin karar verirse bir insan, elbette Cenab-ı Allah gafurdur, rahimdir, günahları bağışlayandır, affedendir ve günahları örtendir. Kulunu bağışlamak için bahaneler arayandır. Ama böyle samimi bir tövbe olmaksızın hayatını boş yere geçirmiş olan, boş işler peşinde koşmuş olan, Allah'a isyan, Allah'ın dinine, kitabına, peygamberlerine aykırı bir hayat sürmüş olan birinin son demlerinde bu kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi okuyarak gitmesi zor bir ihtimal. Günlük hayatta bile yahu bir şey diyecektim ama ne diyecektim diye tıkanıyor insan. Bir musibet, bir bela karşısında bu telaşın artacağında şüphe yok. Kaza ve benzeri hallerde kişiye şuurunun açık olup olmadığını anlamak için adınız ne, bugün günlerden ne gibi sualler soruluyor da kişi içinde bulunduğu şok haline göre bazen cevap vermekte zorlanıyor. Ölüm bu dünyada insanın başına gelebilecek en büyük musibet. O anda kelime-i tevhidi hatırlayabilmek için bunu günlük bir haline getirmek lazım. Günlük La ilahe illallah tesbihini çekebiliyorsa bir insan, işte son nefeste de bunu söylemesi kolay hale gelir. Telkin aslında bu demek. Yani ölüm esnasında tabiri caizse bu kelime-i münciyeyi, kurtarıcı sözü imdada yetiştirmek. Ne zaman öleceğimiz belli değil fakat her an son nefesimiz olabilir. Öyleyse bu hadisi şerifi şöyle anlayabiliriz.
Ölümlülerinize La ilahe illallah'ı hatırlatın. Her daim bu sözü virt haline getirmemiz ve birbirimize hatırlatmamız gerekiyor. Bir diğer yönüyle de telkin şudur. Cenaze telkini, yıkayıp kefenlediğimiz, cenaze namazını kıldığımız, mezarlığa getirdiğimiz ve kabre defnettiğimiz kimseyi son bir vazife olarak telkinle uğurlar ve onun yanından ayrılırız. Hadis-i şerifte hulasa olarak Peygamber Efendimiz bir kişi kabre konulduğunda, üzerine son toprak serpildiğinde ona tanınmayan, hayatında hiç görmediği, hayaline getirmediği bir surette iki tane melek gelir ve ona Rabbin kim, kitabın ne diye sorular sormaya başlar buyuruyor. Yine Efendimiz bir defin faaliyetinin akabinde şöyle buyurmuştur. Kardeşiniz için Yüce Allah'tan mağfiret, onun için sebat dileyin. O şimdi sorguya çekilmektedir. Tabii kabir çok zor bir istasyondur. Kabir suali çok çetin bir duraktır. Bir insanın hiç bilmediği bir yere gittiğini ve o ana kadar hiç tanışık olmadığı, aşina olmadığı iki simanın birdenbire başında bittiğini ve ona sorular sormaya başladığını düşünün. İnsanın nutku tutulur. Hanefi mezhebinde definden sonra mevtaya bu suallerle alakalı bir telkinde bulunmak müstehap görülmüştür. Buna göre salih bir zat veya cenazeyi kıldıran imam, "Ey filan oğlu filan, şimdi sana iki tane tanımadığın, alışık olmadığın çok farklı surette melekler gelecek. Onlar sana Rabbin kim diye soracaklar. Rabbim Allah'tır de. Kitabın nedir diye soracaklar. Kitabım Kur'an-ı Kerim'dir de" diye sorulacak muhtemel soruların cevaplarını kabrin üstünde okur. Bu hususta delil olarak bir hadisi şerif de zikredilmiştir. Telkin meselesi tartışılan bir meseledir. Kimileri telkinin Hanefi mezhebinde olduğu gibi müstehap olduğunu, iyi ve güzel bir amel olduğunu söylemişlerdir. Bilhassa memleketimizde eskiden beri uygulanmaktadır. Kimileri de hayır, bid'attir demişler. İtirazcılar söz konusu okuduğumuz hadisi şerifin telkine dayanak yapılmasına karşı çıkmış, burada ölüden maksat ölmek üzere olanlardır, yoksa ölmüş olanlar değillerdir diye itiraz etmişlerdir. Yine Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede buyruluyor. Dirilerle ölüler bir olmaz. Şüphesiz Allah dilediğine işittirir. Sen kabirdekilere işittiremezsin.
Buradaki kabirdekilere işittiremezsin ifadesinin telkine aykırı düştüğünü iddia etmişlerdir. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de ölü, kabirdekiler gibi tabirler küfürden, inkardan kinayedir. Yani kalben ölü demektir. Tıpkı birçok ayette ama ifadesinin kalp gözü kör manasına gelmesi gibi bir mecazdır. Başka ayetler ve hadislerde ölüm sonrasında mevtanın ruhuna hitap edildiğini görüyoruz. Mesela Efendimiz aleyhisselam kabirlere selam veriyor. Ey imanlı insanların yurdu, Allah'ın selamı üzerinize olsun diyor. Eğer oradakiler bu selamı alabilecek, işitebilecek durumda değilse haşa abesle iştigal etmek olurdu. Bu da Efendimiz için düşünülemez. Efendimiz aleyhisselamın kabirleri ziyarete gittiği, ziyaret esnasında bu selamı verdiği biliniyor. Dolayısıyla oradakiler bu selamı işitebiliyorlar demektir. Yine Efendimiz aleyhisselam Bedir Harbi'nden sonra müşriklerin cesetlerini bir çukura gömdürüyor ve ondan sonra onlara isim isim seslenerek soruyor. Rabbinizin size vaat ettiği gerçeği buldunuz mu? Onlar sizi işitir mi diye sorulunca da Efendimiz aleyhisselam şöyle buyuruyor. Muhammed'in nefsi kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki onlar benim söylediklerimi sizden daha iyi işitirler. Fakat cevap vermeye güç yetiremezler. Demek ki berzah alemi dediğimiz, ruhun bedenden ayrılmasından itibaren farklı bir seviyede duyular çalışabiliyor. Kabirde bu sorgu ruha yapılıyor, yoksa çürüyüp gidecek olan cesede yapılmıyor. Binaenaleyh telkini işitecek olan ruhtur ve ruhlar da sura üfüleninceye kadar berzah alemi şartlarında farklı bir hayatiyet içindedirler. Binaenaleyh hitap ruha olduğu için ruh telkini duyar. Lakin hali hayatında bu cümlelere aşina değilse bunlara bir mana veremez. Ancak hali hayatında bu cümlelerin hakikatini yaşayan, Rabbin Allah olduğunu bilen, kitabının Kur'an-ı Kerim olduğunu bilen, peygamberinin Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu bilen, Müslümanlarla kardeş olan, kardeşlik hukukunu muhafaza eden bir kimse için yukarıda söylenen bu cümleler Allah'ın izniyle bir teselli olur. Tanıdık bir ses, aşina olunan bir seda olarak onun sorulan sorulara rahat cevap vermesini temin eder.
Bazıları telkini kopyaya benzetip böyle şey olmaz diyorlar. Bu bir kopya çekme değildir. Aksine teşbihte hata olmasın, bir öğrencinin sağlıklı cevap verebilmesi için sakinleştirilmesi gibidir. İmtihan eden komisyondaki hocanın, evladım rahat ol, sakin ol, sabırlı ol, hiç heyecanlanma, korkma diye telkinde bulunduğu gibi yukarıdan hem cinslerinden birinin mevtaya, ölüye telkinde bulunması ve onun kulağına hali hayatında yaşadığı hakikatleri söylemesidir. Bu noktada telkin verecek olan kişinin salihlerden biri olması makbuldür. Yani hakikaten söylediği sözlerin farkında, şuurunda olan bir insan olması mühimdir. Diğer taraftan ölüyü defnettikten sonra hemen kabrinden ayrılmak doğru mudur? Bazı sahabilerin vasiyetlerinden hareketle alimlerimiz bunun doğru olmadığını söylüyorlar. Bu sebeple alimlerimiz taze kabrin başında bir Bakara suresi okunacak kadar yahut bir büyükbaş hayvanın kesilip parçalanması için gereken süre kadar bulunulmasını, o telkin esnasında kabirdekiyle bir empati içerisinde olunmasını tavsiye ederler. Bu da merhumun yeni hayatına, yeni yerine alışmasına yardımcı olmak maksadıyla yapılır. Orası farklı bir alem. Bizim şu anda içerisinde bulunduğumuz alem gibi madde, zaman ve mekan kısıtlamalarıyla kısıtlanmış bir alem değil. Biz buradan daracık bir çukur olarak görüyoruz ama ruh için mekanın söz konusu olmaması sebebiyle o daracık mekanda uçsuz bucaksız cenneti de yaşayabilir. Veya cenderenin içerisinde sıkıştırılmış gibi kemikleri adeta birbirine geçecek şekilde bir baskı hayatını da yaşayabilir. Kabri Allah muhafaza cehennem çukurlarından bir çukur haline de gelebilir. Onun için biz dua ederken, Ya Rabbi merhumun kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle diye dua ediyoruz. Burada atlanılmaması gereken bir başka husus da, telkinin bir yönüyle de orada hazır olan cemaate yönelik olduğudur. Yani telkin ölüye yapılıyor ama bir de orada ölüme namzet, ölümlü varlıklar var. Yaşadıklarını, hayatta olduklarını zannediyorlar. Onlara da bu hakikatleri hatırlatmak var. Ölmeyecek kimse yok, hepimiz ölümü tadacağız. Bu yönüyle telkin onlara da bir ilandır. Bu sebepten dolayı telkin vermek Hanefi mezhebince müstehap bir fiil olarak görülmüştür. Birçok faydası vardır. Fakat şunu da unutmamak lazım gelir ki, hali hayatında dinle, kitapla alakası olmayan, camiyle, cemaatle teşriki mesaisi bulunmayan bir kimseye yukarıdan söylenen cümlelerin hiçbir faydası olmaz.
Dolayısıyla nasıl olsa orada bana söyleyecekler, ben de aşağıda bunu tekrar ederim şeklinde bir kurnazlığa geçit yoktur. Biliyorsunuz büyük imtihanlarda farklı kitapçıklar dağıtılır. A kitapçığı, B kitapçığı. Yukarıdan bir ses geliyor ama hangi kitapçığın hangi sorusuna cevap olduğunu çözemezsen o zaman doğru yaptım diye tamamen yanlış yaparsın. Dolayısıyla dünyadan hazırlanarak gitmek lazım. Dağarcığımızı doldurmamız lazım. Kendimize ve herkese telkine devam edelim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Cenab-ı Allah'a dua ve niyaz ederiz ki bizi bu cümleyle yaşatsın, bu cümleyle huzuruna alsın, bu cümleyle haşretsin. Amin.